Değerli dostlar, bugün oyunun başladığını söylemeye, anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar, ısrarla ve inatla Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı ön plana çıkarılmak isteniyor. Ben bunu aylardan beri söylüyorum. Hani bir şekilde Kemal Kılıçdaroğlu'nun da önünde çıkabilecek herhangi bir aday fark etmez. Bu sağ aday olabilir, sol aday olabilir. Yani armudun sapı, üzümün çöpü muhabbeti var. Böyle bir atmosfer var. Yani bunu hepiniz fark ediyorsunuzdur. Mansur Yavaş dillendirildiğinde dediler ki olmaz, Mansur Yavaş'a solcular oy vermez. Kardeşim, solcular oy vermez de iki dönem Cumhuriyet Halk Partisi'nin Büyükşehir Belediye Başkanı adayı değil mi Mansur Yavaş'a? Niçin solcular oy vermez? Ha demek ki birinci adaylığa koyduğunuzda adamı kendiniz aday koyuyorsunuz. Kendi adayınız koyuyorsunuz. Demek ki siz de oymuyorsunuz. Yani bu arkadaşlar, bu akla ziyan bir açıklama ya. Yani siyasi etiğe aykırı, insanlık etiğine aykırı bir açıklama ya. Demek ki adamı siz belediye başkanlığına adayı koyuyorsunuz ama oy vermiyorsunuz. Ya da tabanınızın oy vermeyeceği birini başa koyuyorsunuz. Kaldı ki ikinci kez tekrar aday koydunuz. Tekrar aday yaptınız Mansur Yavaş'ı. Bu sefer de seçimleri kazandı. Demek ki solcular oy vermedi. Ona rağmen kazandı. Ona rağmen kazandı. İşte demek ki adamın sol oyları alsa daha büyük bir farkla kazanacak. Açık ara farkla kazanacak. Bu anlama geliyor. Siyasi okuma böyle bir şey. Geçelim, tamam. Mansur Bey o işte Deniz Gezmiş'e şöyle demişti. Solcular için böyle demişti. E tamam. 1980'lerde 1970'lerde birbirlerini vurdu insanlar. İşte bu kavganın bir yerde bitmesi lazım. Herkesle barıştınız da, herkesle arayı iyi ettiniz, arayı düzdünüz de. Yani Adalet ve Kalkınma Partisi ile istikşafi görüşmeleri yaptınız. Hükümet kurabilecek noktaya geldiniz, anlaştınız, uzlaştınız. Neredeyse nişanlanıyordunuz da. Kendi belediye başkanınızla niye barışamadınız ben onu anlamadım. Hadi Mansur Yavaş bir tarafa. Ekrem İmamoğlu. Siz gerçekten buna inanıyor musunuz? Yani Ekrem İmamoğlu'nun başına gelenler olacaklardan altılı masa bir haberdi mi diye düşünüyorsunuz? Hayır. Arkadaşlar, Recep Tayyip Erdoğan'ın neredeyse seçildiği günden itibaren, bırak seçildiği günden itibaren ya, Recep Tayyip Erdoğan'ın 20 senedir muhalefet ettiği bir kişi var. Kimdir o? 20 senedir yazılı ve görsel medyası, yani havuz medyası, trolleri, il başkanları, ilçe başkanları, cahili, akıllısı, akademisyeni, herkes. Ürettiği bütün yalanlardan tutun da efendim SSK'yı batırmasından tutun da envai çeşit yalanlara kadar. Bütün yalanları kurduğu, bütün muhalefetini, bütün yani söylemlerini geliştirdiği bir kişi var. Bir kişi en amipinden, yani Adalet ve Kalkınma Partili en amipinden tutun da en profesörüne kadar, en efendim besleme, işte saray beslemesine kadar. Hepsinin provalı olduğu, antrenmanlı olduğu biri var. Bir tek adam var. Başka da yok. Vallahi de billahi de yok. Herkesin antrenmanlı olduğu. İlkokul okumayan tutun da kara cahiline. Oradan tutun da amipine kadar ya. Sokak röportajlarında bile en amipi ya, en aptalı bile aynısını söylüyor. Kim o? Kemal Kılıçdaroğlu. Bu kadar basit ya. Erdoğan'ın bütün amipullahlarıyla beraber bütün ne kadar salakullahları varsa hepsiyle beraber çalıştığı tek bir adam var ya. Tek bir adam. Bütün Arap coğrafyasını dolaştı. Tek bir adam üzerinde çalıştı. Tek bir konu var. Recep Tayyip Erdoğan'ın Adalet ve Kalkınma Partisi'nin veyahut da Devlet Bahçeli'nin çalışabileceği tek bir alan var. Başka alan yok. Ekonomiye giremezler. Sosyolojiye giremezler. Eğitime, sağlığa, hiçbir yere giremezler. Her yerde sıçmışlar. Tek bir alana girebilirler. Bir tek alana. Sağ sol ya da Alevi Sunni. Bitti. Başka bir şey yok. Yani o Pırtmen Bey'i sağ sola girecek. Sağ sol kaşıyacak. Aspirin lideri de Alevi Sunni'yi kaşıyacak. Ve Sunni Selefi cihatistleri Türkiye'ye getirip doldurdu. Arkadaşlar bu Selefi cihatist örgütleri, bu örgüt militanlarını kavgaya çekmek, sahaya çekmenin tek bir yolu var. Suriye'de nasıl kullandılarsa, Irak'ta nasıl kullandılarsa Türkiye'de o şekilde kullanacaklar. Başka bunları kullanamazlar. Kullanamazlar. Atıyorum. Kemal Kılıçdaroğlu aday çıktığında diyecekler ki Alevi'ye mi oy vereceksiniz? Bu Sunni. Yani burası Sunni bir devlet diyecekler. Değil mi? Biz sünnetiz. Ehli sünnetiz. Kesinlikle Alevi'nin yönettiği Suriye'yi örnek gösterecekler. Esad yönetimini örnek gösterecekler. Aynı oyunu vallahi de billahi Türkiye'de oynuyorlar. Aynı oyunun tıpkısı, hiçbir değişiklik yok ya. Bir insan bir sadece isimler değişmiş. Ama Türkiye'de eğer siz bunlar gelirlerken bütün ordu mensupları, bütün subaylar bas bas bağırıyordu. İrticai tehlike var, irticai tehlike var, irticai tehlike var. Bas bas bağırdı. İsrarla ve inatla Cumhuriyet Halk Partili yazarlar, çizerler, akademisyenler orduya vesayet var, vesayet var diye diye ordunun canına okudular. Orduyu bitirdiler. Şaka gibi. Ya sanki Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptığı şeyleri kendilerine sürpriz olmuş gibi. Allah Allah. Ya Allah Allah ya. Recep Tayyip Erdoğan böyle yapmayacaktı ya. Ya sanki Recep Tayyip Erdoğan 1998'de farklı konuşuyordu. 1999'da farklı konuşuyordu. Sanki Recep Tayyip Erdoğan bu etrafına topladığı bu kakalak sürüsünü 1998'de yanında gezdirmiyordu, 99'da yanında gezdirmiyordu gibi. Ya arkadaşlar, Hizbullah hücreleri basılırken, Hizbullah domuz bağıyla insanları toprağa gömerken, cinayet işlerken Türkiye bilmiyor muydunuz yani bunları? Recep Tayyip Erdoğan'ın Hizbullah terör örgütünün kurucusuyla yan yana diz dize resimlerinin olduğu, videolarının olduğunu Türkiye bilmiyor muydu? Ordu bilmiyor muydu? Herkes biliyordu ya. Ordu istihbarat, polis istihbarat, MİT bunlar hakkında rapor vermedi mi zannediyorsunuz? Verdi. Şimdi de devam eden şey aynısı. Bak aynısını söylüyorum. Vallahi de billahi bakın. Ya HDP'nin bir milletvekili çıktı, dedi ki Türkiye'de Kemalistlerle reisistler kapışacaklar. Yani laikler ve dinciler kapışacaklar. Onların aralarındaki kavga şiddetlendiğinde biz de arada tarafsız kalıp isteklerimizi alacağız. Aynen bunu söyledi. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bunun tek bir anlamı var. Ve şu anda Türkiye ona doğru gidiyor. Bakın ona doğru gidiyor. Ben size bir soru soracağım ya. Bütün HDP'li, yani bütün Kürtler diyelim, konsolide edebildikleri PKK'nın, PYD'nin, YPG'nin konsolide edebildiği Kürtler bir blok halinde bir kenarda duruyorlar. Ve ısrarla ve inatla Israrla ve ısrarlarımıza rağmen, yalvarmamıza rağmen, ne kadar ısrar ettiysek, ne kadar uğraştıysak ısrarla Türkiye Alevi-Sunni çatışmasına doğru götürülüyor. Bakın ya arkadaşlar, bu Alevi-Sunni kavgası bir patlar ise Türkiye'nin dört bir yanında, yani blok oluşuncaya kadar, Alevi bölgesi, Sunni bölgesi oluşturuluncaya kadar kan gövdeyi götürecek arkadaşlar. Yani olayın büyüklüğünü öyle Irak'taki gibi hadi bakalım Alevi Sunni bölgesi diye ayıramayacaksın. Aynı IŞİD nasıl ki bir taraftan girdi, başka bir taraftan öldüre öldüre çıktı. Herkes bir tarafa kaçışmak zorunda kaldı. Vallahi de billahi bakın Türkiye'de çok büyük bir temizlik, çok büyük bir iç savaş. Yani altından çıkılamayacak bir iç savaş olur. Bakın Doğu ve Güneydoğu bölgesi eyvallah. Bak ne olacak ben size söyleyeyim. Planlanan oyun şu. PYD güçlendirildi, silahlandırıldı, normal düzenli orduya geçti. YPJ, YPG bir sürü, bir sürü ordu var da silahla. Ya Recep Tayyip Erdoğan kendisi çıkıp söylemedi mi ki binlerce tır, binlerce tır silah götürüldü diye. Evet, bu binlerce tır silah nerede arkadaşlar? Orada. Bakın Peşmerge, PYD, YPG, YPJ, PKK ya ülkeyi terk ettiler diye siz şeyin söylemesine mi aldanıyorsunuz Süleyman Soylu'nun ülkeden gittiler demesine? Ya Süleyman Soylu vallahi de billahi Süleyman Soylu'dan ben daha büyük istihbarat ağına sahibim ya. Süleyman Soylu'nun hiçbir şeyden anladığı yok. Süleyman Soylu tek bir şeyin peşinde. İçişleri Bakanlığı sürecinde biraz kadrolaşayım. Yarın bir gün benim siyasi partimin altyapısını oluşturayım. O kadrolar beni besleyecekler. Biraz bürokraside yer alayım. Biraz da altta beni besleyen, maddi olarak besleyen tefecileri koruyayım. Silah kaçakçılarını, torbacıları koruyayım. Allah bin bereket versin. Ya Süleyman Soylu'nun tek derdi bu ya. Bu başka bir şey yok. Biraz keş, biraz beleş. Bu kadar. Başka bir şey yok. Siz Süleyman Soylu'yu gerçekten de o büyük güvenlikçi falan filan, büyük milliyetçi falan diye mi düşünüyorsunuz? <laughs> Bak ne kadar büyük milliyetçi olduğunu ettiği yeminle miting meydanlarına çıkıp da senden hesap sormazsam namussuzum dediği halde gitti hesap sormak yerine hesap veren bir adamın sözünü ne kadar ciddiye alırsınız? Aynı. Onun sözü ne kadar ciddiye alınırsa hakeza Devlet Bahçeli aynı. Hani hesap soracaktı, ne oldu? Ben koynuna girerek hesap sorulduğunu ilk defa görüyorum yani. Ve değerli dostlarım bakın bu oyun çok büyük bir oyun. Burada Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'de yapması gerektiği operasyonların karşısında güç olarak gördüğü milliyetçi bir kanat vardı. Milliyetçi kanat. Bakın Atatürkçü ülkücüler ve Cumhuriyet Halk Partili yani CHP'li Atatürkçüler. Bir daha söylüyorum. MHP'li Atatürkçüler, CHP'li Atatürkçüler. Bu kesim yaklaşık 40 yıldır, 50 yıldır yok edilmeye çalışılan kesimdir. Bakın bir daha söylüyorum. Kemalizm adı altında Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisindekiler yok ediliyordu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde 30 sene, 40 sene milliyetçilik faşizm olarak nitelendirildi. Faşizm, faşist dediler ya. Milliyetçiliği Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinden silmek için, Atatürkçülüğü Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinden silmek için 30 kere askeri darbeden tutun da efendim uyduruk davalara kadar her şeyi uyguladılar ya. Her şeyi siyasi partiler kanunuyla insanları il başkanlığından, ilçe başkanlığından bile sildiler, süpürdüler arkadaşlar. Anladınız mı? CHP'nin içinden temizlendi.
MHP'nin içinde kalıcıydı, bakın dikkat edin. Yıllarca barajın altında bıraktılar. İnsanları fakir bıraktılar, aç bıraktılar, açıkta bıraktılar. MHP yıllarca barajın altında kaldı ya, yıllarca. MHP dediğiniz nedir? MHP dediğiniz Türk milliyetçileridir. Türk milliyetçisi dediğiniz Türkiye'dir. Eğer Türk milliyetçileri barajın altında kalacak ise, Türk milliyetçileri memur olamayacaksa, Türk milliyetçileri bürokrat olamayacaksa, Türk milliyetçileri orduya giremeyecekse, işte bugünkü hali, bugün yaşanan şeyi yaşarsın. Ne olur? Milliyetçi, milli şuur, milli refleks ölür. Milli refleks öldüğünde de yol geçen hanına döner ülke. Gelen giydirir, geçen giydirir. Arkadaşlar ya, size bir soru soracağım. Bütün HDP seçmeni, HDP tabanına sorulduğunda kime oy vereceksin dendiğinde ben Kürdüm, tabii ki HDP'ye oy vereceğim diyor adam. Peki ben size soruyorum. Siz kime oy vereceksiniz? Ha? Ya bir etnik azınlığın bile kendine ait siyasi partisi var. Kendine ait ideolojisi var. Kendine ait dik duruşu var ya. Ey Türk milletinin evlatları! Sizin dik duruşunuz nerede? Sizin ülkünüz ne? Sizin ilkeniz ne? Sizin siyasi partiniz hangisi? Cumhuriyet Halk Partisi mi? Oraya gideceksiniz faşist deniyor. Adalet Kalkınma Partisi mi? Oraya gideceksiniz size şeytani diyorlar. Milliyetçi Hareket Partisi mi? Oraya gideceksiniz hasbelkader önünüz açılacak olursa genel başkanlığa oynadığınız zaman suikastle sırtınızdan vurulacaksınız. Sizin partiniz hangi parti? Ben onu soruyorum. Sizin partiniz neresi? Rahatça gönlünüzü göre göre, göğsünüzü göre göre ben Türk'üm, Türk milliyetçisiyim, ne mutlu Türk'üm diyene diyebileceğiniz siyasi parti hangisi? Size soruyorum. Gerçekten de onların söylediği gibi gerçekten de Türkiye'de Türkler azınlıkta mı? Gerçekten de eğer azınlığa düştüysek tamam, bu ülkenin artık Türkiye adının Türkiye olmasına gerçekten gerek yok. Nagihan'ın ve o şaklabanların, sosyal medya maymunlarının söyledikleri doğru o zaman. Demek ki ülke bizim ülkemiz değil. Niye adı Türkiye olsun? Doğru. Anadolu Cumhuriyeti olsun, Anadolu İslam Cumhuriyeti olsun. Doğru söylüyorlar. Ama hayır. Her haddini bileceksin ulan. Burası Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Türk yurdudur diyecekseniz de tavırınızı koymanız lazım artık ya. Ya hiç olmazsa demeniz lazım ki bir dakika. Cumhuriyet Halk Partisi Atatürk'ün partisidir. Hasiktir oradan. Atatürk'ün karşıtı olan, Atatürk ilke ve devrimlerine karşı olanlar hasiktir bir buradan demeniz lazım. Hani nerede? Türkler nerede? Herkes var. Türkler nerede? Türkiye'de Türkler nerede? Türkiye'de Türklerin siyasi partisi hangisi? Türkiye'de Atatürkçüler nerede? Türkiye'de Atatürkçülerin siyasi partisi nerede arkadaşlar? Hangisi? Hangisi? Hangi mi? Nereye vereceğiz? Ha? Ha işte sorun bu. Problem burada. Bak problem burada. Ve size arkadaşlar benliğinizi unutturdular ya. Bir insanı savaşta yenmenize, bombalamanıza gerek yok. Bir insanı öldürmenin bin çeşit yolu var. Beyninizi bombaladılar. Fikirlerinizi bombaladılar. Fikirleriniz yok olmuş. Siz kimyasal bir saldırıya maruz kaldınız. Farkında değilsiniz. Sosyolojik bir saldırıya, yani asimetrik bir harbin karşısında kaldınız ve asimetrik harbi Türk milleti ne yazık ki kaybetmiştir. Savaşı kaybettik. Bağıran 3-5 kişi var. Onu da Ümit Özdağ bağırıyor, bir şey bağırıyor, Atatürkçülük diyor, Muharrem İnce bağırıyor, ikisini de hain ilan etmişler. Hepimiz ikisini de hain ilan ettik. Yani biz de buralardan bağırmasak Ümit Hoca'ya faşist diyorlar, Muharrem İnce'ye hain diyor. Atatürk'e karşı, Cumhuriyete karşı, devrimlere karşı herkes ya, hepsinin irili ufaklı çobanından bekçisine, askerinden imamına, takunyacısına kadar hepsi mecliste, hepsi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin meclisinin içinde. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasına karşı olan herkes mecliste Türkiye Cumhuriyeti'nin en yüksek bürokratları olarak para alıyorlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni canı pahasına, kanı pahasına kurulması için mücadele eden bu çakal çukal takımıyla, bu namussuzlarla, bu takunyacılarla, bu karşı devrimcilerle, bu Atatürk karşıtlarıyla mücadele eden, canı pahasına mücadele edenler aç, açık, fakir, ortalıkta ve devlet yönetiminden uzakta. Şimdi size soruyorum. Bu devlet zaten bizim devletimiz değil. Bu devleti biz yıllardan yıllar önce kaybettik. Bu devleti siyasetten izole edildiğimizde kaybettik. Bu devleti bürokrasiden izole edildiğimizde biz kaybettik. Farkında değiliz. Şimdi farkına varıyoruz. Değerli Türk milletinin çocukları, kendinize bu soruyu sorun. Şimdi durum aynı. Şimdi siz tercih olarak kimi tercih edeceksiniz? Herkesin bir partisi var. Karşı cumhuriyetçilerin bir partisi var. Takunyacıların bir partisi var. Siyasal İslamcıların bir partisi var. Kürtlerin bir partisi var. Türkler, size soruyorum. Atatürkçüler, sizin partiniz hangi parti? Sizin partiniz hangi parti? Gönül rahatlığıyla ben buraya oy verirsem laik demokratik cumhuriyet korunacaktır. Atatürk ilke ve devrimleri korunacaktır. Hiç gözün arkada kalmasın. Bas mühürü diyebileceğiniz partiyi söyleyin. Türk'üm dediğinizde o benim kardeşim, baş tacısın. Ne mutlu Türk'üm diyene dediğiniz zaman evet kardeşim hoş geldin, sefalar getirdi diye denilecek olan bir parti söyleyin. Ne mutlu Kürdüm diyene denildiğinde o hoş geldin kardeş denilebilecek bir parti var. Ya da kime oy vereceksin dendiğinde ben Kürdüm tabii ki HDP'ye oy vereceğim dedik diyebildikleri bir parti var. Herkesin, tüm etnik azınlıkların, bütün siyasal İslamcıların, kendisini siyasal İslam'da görenlerin bir partisi var, siyasal İslamcıların. Kendisini etnik faşist görenlerin etnik faşizmin partisi var. Senin partin hangisi? Değerli Atatürkçü, senin partin hangisi? Sana soruyorum. Ha? Senin partin hangisi ya? Sunnisin, Atatürkçüsün, Cumhuriyetçisin. Senin partin hangisi? Sana soruyorum, cevabını bana ver. Ha? Yok değil mi senin bir partin? Ulan bir siyasi partin yok da daha ne için onun bunun peşinden geziyorsun? Ha? Bir siyasi partin yok da devlet benim niye diyorsun? Nasıl devlet senin ya? Bir tane polisin yok, bir tane askerin yok ya. Ne devletinden bahsediyorsun sen ya? Hangi devlet? Büyük Türk milleti öyle mi? Ha? Sen önce bir siyasi parti kur kendine. Önce siyasi partinin altında bir çatının altına girmeyi öğren. Önce organize olmayı öğren. Önce ülkeni yönetmeyi öğren. Ondan sonra bakarsın büyük Türk milleti mi küçük Türk milleti mi? Vatanın elden gidiyor. Vatanın ayaklarının altından kayıyor. Farkında değil misin ya? Bak bakalım senin çocukların nerede?
Neredeler? Çocukların nerede? Bir bak. Siyasete giremiyorsun. Devlet bürokrasisine giremiyorsun. Türk'üm diyemiyorsun kendi memleketinde ya. Ne mutlu Türk'üm diyene diyemiyorsun. Kendi memleketinde. Kendi bayrağının altında lan. Kendi bayrağının altında Türkçe konuşalım mı konuşmayalım mı tartışması var. Kendi bayrağının altında Türk kıyafetlerini giyemiyorsun. Türk örf ve ananelerini yaşayamıyorsun. Ya kendi memleketinde Türkçe Allah'ına Allah diyemiyorsun ya. Türkçe Tanrı diyemiyorsun Tanrına, seni yaratana ya. Farkında değil misin ulan? Türk'üm diyene faşist diyorsun. Türk'üm diyeni linç ediyorsun. Farkında değil misin sen? Başkalarının peşinden gideceksin. Soruyorum ya. Ben şu sorunun cevabını lütfen bu videonun altına istiyorum. Sunnisin ve Atatürkçüsün. Müslümansın. Sunni Müslümansın. Atatürkçü, laik demokratik cumhuriyetçisin. Hangi partiye oy vereceksin? Soruyorum. Hepinize soruyorum. Bunun cevabını bana ver. Herkesin bir partisi var. Cihatistlerin, karşı devrimcilerin, karşı cumhuriyetçilerin, anti Atatürkçülerin, bölücü Kürtçülüğün, herkesin bir partisi var. Size soruyorum. Bizim partimiz hangisi? Türkçülerin, ne mutlu Türk'üm diyeni diyebilenleri, ne mutlu Atatürk'ün ilke ve devrimlerinin peşindeyim, Cumhuriyet devrimlerinin peşindeyim, bekçisiyim diyebilen insanların partisini bana söyle. Ülke iç savaşa doğru gidiyor. Herkesin yeri belli, herkesin yönü belli. Bir tek yönünü kaybetmiş olan Türk milletidir. Ve en çok dayak yiyecek olan, bakın bir daha söylüyorum. Alevi Atatürkçüler Alevilik çatısı altında, bir daha söylüyorum bakın. Alevilik çatısı altında birleşebiliyorlar. Ortak bir yerleri var. Sadece ve sadece Sunni Atatürkçü Cumhuriyetçilerin hiçbir partisi yok. Bok gibi ortada duruyoruz. Bok gibi. Bok gibi. Anladınız mı? Hiçbir şekilde hiçbir yere yok. Ne siyasi partim var, ne siyasi bir oluşumum var. Hiçbir şey yok. Başlamış Recep Tayyip Erdoğan bastırıyor. Ya biat edin ya olun ya bertaraf olun. Bak açık açık kime söylüyor zannediyorsun bunu? Recep Tayyip Erdoğan 20 senedir kime res çekiyor zannediyorsunuz? Bize res çekiyor, bize. Alevilere res çekmiyor, bize res çekiyor. Bir taraf olan bir taraf olur. Tarafınızı seçin. Alevi Sunni kavgası çıkartacağız. Tarafınızı seçin. Sunniyseniz eğer benim tarafımı seçeceksiniz. Milliyetçiliği bırakacaksınız. Sunniyseniz Atatürkçülüğü bırakacaksınız. Sunniyseniz Cumhuriyetçiliği bırakacaksınız. Benim yanıma gelip bana biat edeceksiniz. Biz Sunni bir cihatist bir örgütüz. Yeni bir devlet kuracağız diyor. Bu kadar. Biat edin diyor. Biat edin. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Benim aşağıda yorumları yazarsanız çok sevinirim. Türkiye bir iç savaşa doğru gidiyor. Alevi kendisini Alevilerin yanında, tamam, Atatürkçü ya da anti Atatürkçü ya da kendisini Seyit Rıza'nın torunu ya da Şeyh Said'in torunu kabul edenler bir şekilde orada birleşecekler. Ya da kendisini Kürt kabul eden bölücü, yani bu ülkeyi benim ülkem değil kardeşim, ben Kürt devleti kurarım, bölerim diye düşünenler de o tarafta kendine yer bulacak. Ben diğer geri kalana soruyorum. Kendisini Alevi hissetmeyen, kendisini Kürt hissetmeyen arkadaşlara soruyorum. Atatürkçüsün, laik demokratik cumhuriyetçisin. Senin siyasi partin nerede? Senin oluşumun nerede? Böyle bir iç savaş çıkması durumunda senin hangi tarafta pozisyon alacağını bana söyle. Tamam? Yani Irak gibi yapılanacak bu ülke.
Bölünecek. Sen bana yerini söyle, ben de sana geri kalanını söyleyeceğim. Siz bana yerini söyleyin ki az bir zaman kaldı. Bak az bir zaman kaldı. Israrla, ısrarla oynuyorlar. Bak ısrarla buraya götürüyorlar. Israrla buraya götürüyor. Israrla ya. İnatla ve ısrarla. Ulan Irak'ta gördün. Suriye'de gördün. IŞİD diye bir terör örgütü çıktı. Ya herkesi kılıçtan geçirdi. Gördün ya, diri diri yaşadın. Hani olmazsa da ilk Türkiye olsa diyeceğiz, anlayacağım ki ya tamam bunlar işte bilmiyorlardı falan filan. Ama ilk Türkiye değil.